Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size iki kişilik bir ailenin İngiltere'deki giderlerinden bahsedeceğim. Misal kira gideri, ev tuttuğunda elektrik, su, doğalgaz, council tax, bu tür kalemlerde olan giderleri, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle kiradan başlayayım. Biz Aldershot'ta tuttuk evimizi. 800 pound kirası var. 2+1 klasik bir daire. Ancak ev kiralarını tren istasyonlarına yakınlığı, çevredeki parklara yakınlığı bunlar belirler. Yani İngiltere'de bunlar belirliyor. Bizim evin tren istasyonuna yakınlığı yürüyerek 20 dakika. Hemen evimizin arkasında 2 dakika ya da 3 dakika uzaklıkta Aldershot Park var. Oldukça büyük, güzel bir park. Zaten İngiltere'nin her yerinde bu parklarla karşılaşacaksınız geldiğinizde. Kiraya 800 pound dedik. Council tax, yani devlete ödenen vergi. 2 kişilik council tax 190 pound. Elektrik giderimiz 40 pound. Elektrik gideri aylık 40 pound, ancak bu 3 aylık toplu olarak geliyor. Yine siz aylık olarak ödeyebilirsiniz. Su giderimiz 26 pound. Doğalgaz giderimiz 50 pound. Elektrik, su, doğalgaz bunların hepsi 3 aylık geliyor. İnternet giderimiz 40 pound. Cep telefonlarımız şu anda ikimizin de faturalı değil. EE diye bir operatör. Memnunuz, bir sıkıntı yok. Kontrolü at. İlerleyen süreçte faturalıya geçmeyi düşünüyoruz. Faturalıya geçersek ancak Vodafone'a geçeceğiz. Sizin de Vodafone kullanmanızı tavsiye ederim. Biz cep telefonları hatlarımıza totalde 40 pound ödüyoruz. Ve oldukça rahat bir şekilde kullanıyoruz. Bize yetiyor. Yani bu 40 pound kullanışa göre değişir. 50, 60, 70. Onu sizin kullanışınız belirler. Büyük kalemlerden biri de alışveriş gideri. İki kişilik bir ailenin alışveriş gideri ortalama 400 poundla 500 pound civarı. Ancak bu alışveriş giderinin içinde Et ürünleri, süt ürünleri, alkol, yani temizlik ürünleri, bunların hepsi dahil. Baktığınızda 400-500 pound büyük paralar. Ancak alışverişi de neye ihtiyacınız olduğu, neler hoşunuza gidiyor. Ya bunlar bu fiyatı değiştirir. Biz bunların hepsinden bol bol alıyoruz. Yani baktığınızda gerçekten de çok büyük bir para değil. Buraya geldiğinizde daha iyi anlarsınız. Bir giderimiz de arkadaşlar TV Lines. TV Lines İngiltere'de televizyon kullanıyorsan ya da kullanmak istiyorsan devlete ödenen TV vergisi. Bunun da aylık tutarı 26 pound. Yani İngiltere'de televizyon izleniyor. Zaten dilinizi geliştirmek için de lazım olan bir şey. Onun için biz kaydolduk. Yani TV Lines'tan da memnunuz. Su faturasına tekrar döneceksek arkadaşlar. Su faturası burada kişi başı hesaplanıyor. Yani Türkiye'deki gibi şu kadar tonaj kullandı, şu kadar gelecek, şu kadar tonajdan sonra şuna katlanır gibi bir faturalandırma değil. Su faturası kişi başı hesaplanıyor. Sınırsız kullanabiliyorsun. Arkadaşlar size bahsettiğim bu giderler toplamda 1600 pound civarı tutuyor. Ancak bir de perdenin diğer yüzü var. İngiltere'ye geldiğinizde eşinizle, arkadaşınızla, yani iki kişilik bir aile olarak düşündüğünüzde eğer oda tutmakla başlarsanız bu maceraya, oda tuttuğunuzda giderlerinizi minimuma indirmiş olursunuz. Misal 800 pound yerine 500 ile 700 pound arası kira verirsiniz. Ancak kiranın içinde elektrik, su, doğalgaz hepsi kiranın içindedir. Yani İngiltere'de oda kiralama sistemi bu yönde. Oda kiralarsanız bu 1600 poundluk gideriniz 1100-1200 pound'a kadar düşer. Bu süreçte yapacağınız giderler sizin istediğiniz standartlara göre değişebilir. Bir de arkadaşlar burada önemli olan bir gider kalemi yolculuk. Tren, otobüs, Uber, taksi bunlar maliyetli. Yani şöyle örnek vereyim. Ben Aldershot'tan trene binip 5 istasyon sonra iş yerimde indiğimde 6.10 pound veriyorum.
Yani bunu standart bir arabayla gitmeye kalksanız en fazla arabanızın yakıt gideri 1 pound olur. 1 pound'da geliş 2 pound. Yani 5 pound diyelim. Ancak siz tren, otobüs ya da benzeri şeylerle giderseniz minimumda 12 pound. Ben Uber kullanacağım, taksi kullanacağım diyorsanız da bu 40 pound'a kadar çıkıyor. Onun için arkadaşlar ben burada ilk bir 10 gün 15 gün trenle gittim geldim. Sonrasında kendime araba aldım. Benim aldığım araç Mercedes A200 serisi 2006 model 2000 dizel. Yani benim aracın dediğim mesafede yakacağı maksimum akaryakıt gideri 5 pound'tur ki o kadar da olmaz. Burada araç aldığınızda yol parasından baya baya tasarruf etmiş oluyorsunuz. Şimdi ben aracımı 1500 pound aldım. Burada araçlar ucuz. Sigortasını, aracın sigortasını aylık 60 pound gibi düşünün. Onu da aylık ödeyebilirsiniz. 60'a 100 pound arası. O alacağınız arabanın motoruna göre değişiyor. Benim tavsiyem en başta minimal motorlarda bir araç alın. Burada çünkü dediğim gibi yakıt tasarrufu yaparsınız. Ancak çok yüksek 3000, 3500 tarzı motorlu araçlar alırsanız sigortası ve vergisi yüksek çıkar. Bir de DVL denilen bir yol vergisi var. Bunun da aylık 15 pound gibi bir ücreti var. Araç almanızı tavsiye ederim. İngiltere'de araç şart. Ancak trafik kurallarını Türkiye'deki gibi esnek olduğunu düşünmeyin. 30'da gideceksin diyorsa 30 mille gidiyorsun. Sarı ışıkta geçemiyorsun. Yani trafik olayı Türkiye ile hiçbir şekilde aynı değil. Yani araç almadan önce trafiği iyi gözlemlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar İngiltere'ye geldiğinizde karı koca olarak geldiğinizde diyeyim, tek başınıza çalışırsanız yine giderlerinizi karşılarsınız.
Güzel bir yaşam sürersiniz. Ancak amacınız bizim gibi refah içinde yaşayıp İngiltere'nin keyfine varıp aynı zamanda birikim yapmaksa karı koca çalışmanız sizin için daha iyi. Karı koca çalıştığınız takdirde hem yaşam kalitenizi arttırırsınız, aynı zamanda da güzel birikim yapabilirsiniz. Bu birikim de ilerleyen zamanlarda İngiltere'ye geldiğinizde ne kadar rahat yapıldığını anlayacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İngiltere ya da herhangi bir Avrupa ülkesine gitme yolunuza başarılar diliyorum. Cesaretiniz hiçbir zaman kırılmasın. Mutlu kalın, hoşça kalın.